Merhabalar dostlar. üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi beşte kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Özet bilgi: pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen habere bakalım. Arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Etiler payları dört Ekim iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden bir Kasım iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Hissede daha önce kredi işlem yasağı vardı, brüt takas tedbiri vardı. Üzerine bir de emir paket tedbiri geldi. Peki emir paket tedbiri neyi içeriyor? Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor arkadaşlar. Tabi burada e, sebebi ne açıkçası? Şimdi hisse arkadaşlar V B T S yani volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında aşırı hareketlerden küçük yatırımcının ani karar vermelerini e, yani zarara e, edebileceği ani karar vermelerini engellemek amacıyla arkadaşlar. Mesela adamlar çok düşecek deyip sattırabiliyorlar. Aha yükseliyor deyip tekrar aşağı çaktırabiliyorlar arkadaşlar. Buradan da küçük yatırımcının karar verme sürecini hızlı almamasını sağlamak arkadaşlar. Yani ani kararlar genelde yüzde doksan hatalı kararlar olur. Bu yüzden böyle bir tedbir kararı uygun görmüşler. Etiler payları. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.